Merhabalar değerli velilerimiz ve sevgili öğrencilerimiz. Ee, bu hafta sizlerden istediğimiz etkinliğimiz birer maske tasarımı olacak. Ee, ben örnek olması adına bir maske tasarımı gerçekleştirdim. Ee, konu olarak da kovid on dokuz virüsünü ele aldım. Ee, bu maskemi yaparken evde bulunan boş ayakkabı kutusunu, e, spagetti makarna, renkli kalemleri, e, makas, yapıştırıcı ve benzeri ürünleri kullandım. Siz de evinizde bulunan, e, malzemelerinizle birer tasarım gerçekleştirebilirsiniz. E, ve bunu, bu tasarımlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. E, umarım keyifli vakit geçirirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. En kısa zamanda da kavuşmak dileğiyle. Hoşça kalın.